Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün gameloop emülatörde en iyi ayarlar nasıl yapılır? Oyunumuz kasmadan akıcı bir şekilde nasıl oynarız? Bunların hepsini sizlere bu videomda göstereceğim. Göstermeden ilk önce gameloop yeni versiyonunu hala indirmediyseniz açıklama kısmına ve yorum kısmına sabitleyeceğim linki. Linke tıklayarak direkt indirebilirsiniz arkadaşlar ama indirmeden ilk önce Gameloop'u masa üstünden hemen sileceğiz arkadaşlar. Nasıl sileceğiz? Arama yerine tıklıyorsunuz. Burada program ekle veya kaldır. Öyle hemen yazın oraya, program ekle veya kaldır yazın. Ben de zaten çıktı. Hemen üstüne tıklıyorsunuz. Sonra açılsın abi, şöyle büyütelim. Ee, burada Gameloop'u buluyorsunuz. Bak neredeymiş? Gameloop'umuz burada. Gameloop'un üstüne tıklıyorsunuz. Kaldır diyorsunuz. Evet'e tıklıyorsunuz. Sonra yeniden kaldıra basıyorsunuz. Komple kaldırmış olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Sonra benim verdiğim açıklama kısmına ve yorum kısmına sabitlediğim linke hemen tıklıyorsunuz. İndir diyorsunuz. Ee, Gameloop'u kuruyorsunuz. P U B G Mobile'de kuruyorsunuz. Sonra gelin hızlı bir şekilde e, gameloop ayarlarımızı yapalım. Oyun içi ayarlarımızı yapalım sizlerle birlikte. Oyununuz kasmadan akıcı bir şekilde güzelce oynayın. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçmeden ilk önce lütfen aşağıdan bir saniyenizi ayırarak kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de kesinlikle açmayı unutmayın. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gameloop emülatörümüzün ayarlarını sizlerle birlikte hızlı bir şekilde yapalım. Bakın üst tarafta üç tane çizgi var. Bunun üstüne tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Burada temel ayarlar çıkıyor karşımıza. Burada size diyor ki diliniz diyelim ki İngilizce, bunu Türkçe diline çevirebilirsiniz, tamam mı? Başka da hiçbir şey burada ellemeyin arkadaşlar. Diliniz eğer ki İngilizce ise Türkçe diline çevirebilirsiniz. Bir altına inelim. Motor ayarları arkadaşlar. Burada, burayı çok iyi dinleyin. Burada ekran görüntülenme modu size diyor ki işlemciniz mi daha iyi, ekran kartınız mı daha iyi? Benim işlemcim çok kötü. Ekran kartım işlemciden daha iyi. Tamam, ben o zaman hemen geliyorum buradan OpenGL'yi seçiyorum. Ama siz diyorsanız abi benim ekran kartım çok kötü, işlemcim ekran kartından daha iyi. O zaman DirectX'i seçiyorsunuz. Dediğim gibi eğer ki işlemciniz çok iyiyse DirectX'i seçiyorsunuz. Ekran kartınız çok iyiyse OpenGL'yi seçiyorsunuz, tamam mı? Otomatiği kesinlikle, bakın kesinlikle önermiyorum. Otomatiği hiçbir zaman seçmeyin. Hiçbir zaman da önermiyorum. Onun bir altına gelelim arkadaşlar. Alttaki yerleri ellemeyin.
Ee, bir altına gelelim. Kenar yumuşatma ayarları kapalı olsun. Bellek ayarları otomatikte kalsın. İşlemci ayarları da otomatikte kalsın arkadaşlar. Şimdi çözünürlük ayarı diyor ki sizin monitörünüz e, çözünürlüğü ne? Benim bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Eğer ki sen de bilmiyorsan hemen şuradan bakabilirsin. Birazcık şunu şöyle alalım. Hemen bakın, mouse ile sağ tıklayın. Görüntü ayarlarına tıklayın. Birazcık bekleyin. Hemen aşağıda bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Tamam mı? Senin de burada neyse onu burada seçebilirsin. Benimki bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Ben seçtim zaten. Onun bir altındaki arkadaşlar, e, bu da mouse'la alakalı. Bu önemli değil. Burada ister yüz yirmiyi seçin, ister dört yüz sekseni seçin, ister dört yüzü seçin. Bu size kalmış bir şey, tamam mı? E, bir alttakiler de, e, zaten mikrofon, e, masaüstü sesi falan, tamam mı? Şimdi buraya kadar yaptınız mı? Hemen gelelim model ayarlarına. Burada arkadaşlar diyor ki size, e, sakın bakın sakın şu alttakini seçmeyin. Ortak model olacak. Sonra onun bir altı da bazı oyunlar için doksan kare hızını destekler. Bunu seçeceksiniz. Başkalarını burada seçmeyin. Bunu seçin. Tamam, bazı oyunlar, e, için doksan kare hızı destekler. Bunu seçiyorsunuz. Oyun ayarlarına gelelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Burada az önce gösterdim ya, monitörün çözünürlüğü ne? Benim bin seksen p, tamam mı? Ben burada direkt bin seksen p'yi seçiyorum. Ha, şöyle bir sıkıntı var. Diyelim ki sizin, e, tamam bin seksen p ama oyununuz o kadar kasıyor ki, o kadar aşırı kasıyor ki bunu gelip yedi yüz yirmi p'ye alabilirsiniz. Oyununuz daha akıcı olabilir, tamam mı? Eğer ki bakın, eğer ki çok aşırı kasıyorsa yedi yüz yirmi p'ye alabilirsiniz. Ee, dediğim gibi eğer ki monitörün çözünürlüğü ne? Benim bin seksen p. Ben bin seksen p'yi seçiyorum. Baktım ki oyunum o kadar kasıyor, aşırı kasıyor. Bunu alıyorum abi. yedi yüz yirmi p'ye alıyorum. yedi yüz yirmi p yapıyorum. Oyunum, e, biraz daha akıcı oluyor. E, bu kadar arkadaşlar. Şimdi onun bir altına gelelim. Oyun kalitesi, bakın oyun kalitesi arkadaşlar. Otomatik ve H D hiçbir zaman önermiyorum. Otomatik H D çok kötü. Bunları bırakın abi. Siz akıcı veya denge. Ama ben, e, size tavsiyem akıcı olsun, kafanız rahat olsun. Tamam mı? Bunu akıcıya alın, kafanız rahat olsun. Bir alttakine geldiğimizde de arkadaşlar F P S, burada F P S'niz doksan, e, F P S olacak. Başka hiçbir şey seçmeyin. doksan F P S seçin. Kaydet simgesine tıklayın. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi herkes buraya kadar yaptıysa hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de kesinlikle arkadaşlar açmayı unutmayın. Tamam mı? Hadi hızlı bir şekilde oyun ayarlarımıza geçelim. Oradan da ben size birkaç ayar göstereyim. Ondan sonra, e, videomuzu sonlandıralım. Hadi oyunda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şimdi oyun ayarlarımı hızlı bir şekilde sizlere göstereyim. Hemen alt köşede bir ok işareti var. Buna tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Burada arkadaşlar genel ayarlarda şöyle bir şey var. Nişan yardımı, bu kapalı olsun. Bakın nişan yardımı sizde kapalı olsun. Sizde şu an açıktır benim gibi. Bunu hemen kapatıyorsunuz. Aşağıda eğil dürbün aç. Bunu açıyorsunuz. Dikiz ateş, bunu da açıyorsunuz. Bakalım başka ne gösterebilirim. Ölüm tekrarı arkadaşlar açık olsun. Biraz daha aşağı inelim, ne varmış. Bir de en altta arkadaşlar hızlı fırlatma özelliği. Bu da açık olsun, tamam mı? Hemen siz bunları yaptınız mı? Hemen gelelim grafik ayarlarına. Arkadaşlar grafik ayarlarında gördüğünüz gibi akıcı ve doksan F P S bunu yapacağız. Sizde ilk de şöyledir. Dengelidir. Tamam, dengeli aşırıdır. Siz bunu e, akıcı alıyorsunuz. doksan F P S'ye seçiyorsunuz. Tamam'a tıklıyorsunuz. Tamam mı? Lobide de yine aynı şekilde dengelidir. Dengeli aşırıdır. Siz bunu akıcı doksan F P S tamam simgesine tıklıyorsunuz ve akıcı ve doksan F P S oluyor. Ve bir alta gelelim arkadaşlar. Burada e, sizler hangisini istiyorsanız bu sizin kararınız. Ben renkliyi kullanıyorum. Tamam, siz belki klasiktir, belki gerçekçidir. Tamam, siz hangisini istiyorsanız onu seçin arkadaşlar. Ben burada e, renkliyi kullanıyorum. Renkliyi seçtim. Şimdi bir alta inelim arkadaşlar. E, bakalım arkadaşlar şeyi bakın, şu üstteki yerleri hiçbir zaman açmayın. Düzgünleştirme diyor ya, bunu açmayın. E, gölgeler de kapalı olsun. Burada parlaklığı e, sizde şöyle yüzdür, tamam mı? yüzdür sizde. Bunu yüz elliye çekin arkadaşlar. Neden derseniz oyunda adamları daha e, çok iyi görürsünüz. Aşırı çok iyi görürsünüz arkadaşlar. Onun için parlaklık yüz ellide olsun. E, bakalım başka bir şey gösterebilir miyim? Zaten başka hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Bunlar oyun ayarlarımız. Şimdi gelelim, bir sıkıntı daha varmış. Ee, diyelim ki klavye sıkıntısı varmış arkadaşlar. Diyelim F tuşuna basıyorsun, arabaya binmiyor, yok ateş etmiyor, yok böyle bir e, saçma saçma şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi klavye sorununu da hızlı bir şekilde size göstereyim. Ondan sonra hızlı bir şekilde videomuzu bitirelim. Hemen e, F on bir tuşuna basıyoruz. Tamam mı? Şurada bakın en üstte arkadaşlar, en üstte e, tuş atama diye bir e, yer var. Bunun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Açılmasını bekleyelim şöyle. Ee, burada arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi e, bizim oyundaki oynadığımız klavye, tamam mı? Bakın çok iyi dinleyin burayı. İyi dinleyin. Ee, şöyle küçültemem mi? Şunu bir dakika. Şöyle hızlı bir şekilde şuradan Abi nasıl küçültülür? Neyse ben size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın ben size hani e, demiştim ya, monitörünüzün çözünürlüğü ne arkadaşlar? Benim bin seksen p. Seninki ne? yedi yüz yirmi p mi? bin seksen p mi? Ne yapacaksın biliyor musun? Diyelim ki e, senin bin seksen p ise hemen geliyorsun. Bakın şurada tuş atama modu var. Burada arkadaşlar burada hemen bin seksen p'yi seçiyorsun. Diyelim ki yedi yüz yirmi p ise yedi yüz yirmiyi seçiyorsun. iki K ise iki K'yı seçiyorsun. Tamam mı? Bunu yapın. Ee, normalde şöyle bir şeydir. Diyelim ki normalde yedi yüz yirmi p'di. Tamam mı? Normalde yedi yüz yirmi p. Her, her zaman diyelim ki bu aşırı sıkıntı yaratır. İşte yok efendim e, araca binmezsin. F tuşuna basıyorsun arabaya binmiyor. Arabadan aşağı inmiyor. Çünkü neden arkadaşlar? Size diyor ki burada. Size diyor monitörünüzün e, kaç çözünürlüğü var. Benim bin seksen p. Sizin de kaç çözünürlüğü varsa onu seçin. Ben bin seksen p'yi seçiyorum burada. Tamam mı? Hemen seçtim. Bakın ayarlar değişti. Buradan kay-, kaydet simgesini tıklıyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Eğer ki sizin de dediğim gibi çözünürlüğünüz neyse, ekran çözünürlüğünüz neyse onu, e, hemen orada yapın. Ondan sonra bakın görün. Daha da hiç, e, oyunda işte yok efendim araca binmiyor, yok arabadan aşağı inmiyor. Öyle bir sıkıntı hiçbir zaman olmayacak. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İnşallah sizlere gayet bir anlatım yapmışımdır. Birazcık hızlı anlattım. Kusura bakmayın. Bu arada, e, benimle oynamak isteyenler varsa hemen I D ekranda çıktı. Bana istek atın. Direkt sizi isteğinizi kabul edeyim. Birlikte oynayalım, birlikte video çekelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eğer ki bu tarz, bakın bu tarz videoların devamını istiyorsanız hemen aşağıdan hızlı bir şekilde lütfen beni kırma. Lütfen arkadaşlar bakın. Lütfen hızlı bir şekilde kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bakın kesinlikle de bildirimleri de tüm olarak seçmeyi unutmayın. Siz eğer ki kanala abone olursanız, bildirimleri açmazsanız ben bir video atarım, size bildirim gelmez arkadaşlar. Onun için kanala abone olun, bildirimleri açın, beğeni atın, tamam mı? Videonun sonunda da hemen aşağı inin, yorumlar kısmına deyin ki abi çok teşekkür ederim, oldu, çok sevindim. İşte öyle öyle bir tarz şeyler yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hayırlı Ramazanlar. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Hadi bakalım.